Ya arkadaş, tüyleri diken diken bir araba varsa o da siyah, siyah camlı, üstüne çakarlı Volkswagen Passat. Böyle bir araç gördüğüm zaman özellikle dikiz aynasında şöyle bir sinirlerim bozuluyor. Normal geleni yok. Mutlaka ya bir selektörle ya bir çakarla ya bir hızlı insanı tedirgin eder şekilde geliyor. Elim kolum titriyor sinirimden. Hangisi gerçek çakar? Hangisi çakarlı değil? Ne olduğu belli değil. Polis mi? Bir yetkili mi? O mu? Bu mu? Ben anlayamıyorum. Zaten birçoğunuzun da sıkıntısı, ciddi şekilde takip ediyorum bu konuyu. O nedenle de böyle bir video yapmak istedim. Mustafa da takipçim bu arada.
Evet.
Nasıl Mustafa?
Teşekkür ederim. Bu video güzel bir video olacak benim için de.
Evet, sen de aracını bize açtın. Hem sana hem de araç sahibine çok teşekkür ederim. Şimdi sen bu aracı ne kadardır kullanıyorsun? Yani siyah bir Passat, siyah camlı böyle bir araç. Hatta bir dönem çakarda kullanmışsın, doğru mu?
Evet, doğru. Bir dönemde
Şu anda kullanmıyor olsan da, ama arkadaşlar biz işi böyle biraz daha farklı göstermek için bu çakarlı bazı görüntüleri de mobil çakarlı size göstereceğiz ki hani içinde kaynayıp gidin diye böyle bir videonun.
sırf video için bir tane e, ödünç aldık.
Mustafa'nın ben tecrübelerini çok merak ediyorum. Gerçekten benim çok sinirlendiğim, böyle elimi kolumu titreten bir şey bu siyah çakarlı Passatlar. Sen bir anlat bakalım ya, yollarda falan nasıl oluyor insanların tepkisi?
Şöyle, halk arasında e, gördükleri zaman siyah ve çakarlı arabayı insanlar tedirgin oluyor. Arkalarına yanaştıkları zaman selektör yapmaları, siren çalmaları bundan çok korkuyor ve kaza yapmalarına da sebep olabiliyor. E, tabii örnekleri var.
Var değil mi örnekleri?
Ben buna da şahit oldum birkaç kere. Bizim bu çakarlı araçlarımız e, genelde yetkili olan kişilerin kullanması daha iyi. Ama siyah Passatlı arabalarda hepsinde normalde çakar oluyor. Takıyorlar. İnsanlar bazıları kendi kafasına göre takıyor. Bazıları yetkili yetki alanları içerisinde takabiliyor, izinli oluyor. Bazı arkadaşlarımız makam aracın içinde olmadığı sürece kesinlikle böyle hız, çakar kullanma, siren kullanma yetkilerini kullanmamalarını tavsiye ediyorum. Bu araçları kullanan kişileri çok yanlış tanıyorlar.
Evet, ondan sonra işte böyle videoya düşüyor araba. Değil mi?
Evet, ondan sonra videoya düşüyor. Ben de uzun yıllarca çakarlı araç kullandım ama e, yeri geldiği zaman hızlı kullanıyoruz. Evet, ama insanları rahatsız etmeden, onları tedirgin etmeden kullanmaları daha doğru diye düşünüyorum.
Benim hatırladığım kadarıyla, şimdi tabii Türkiye'de bu iş artık zıvanadan çıktı tek kelimeyle. Benim de başıma geçen geldi böyle bir şey. Şeyle gidiyorum, klasik B M W ile gidiyorum.
Bir yerde şöyle biraz bastım. Ya bir tane çocuk ya, çocuk daha en fazla on sekiz on dokuz yaşında, belki o kadar bile yok. Belki ehliyeti bile yok. Bir tane böyle Insignia, tamam mı? Opel Insignia bir araba. Dodot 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 çakarla geldi yanıma falan böyle, yanında da kız arkadaşı var falan. Bir böyle bir artistlikler falan filan. Ya şimdi uğraşsam bir dert, uğraşmasam bir dert. Senin altında o çakarlı araç ne geziyor arkadaş yani? Bir düşünsene. Niye insanları geriyorsun? Bunu bana yapan adam eminim ki bir başka adama da yapmıştır. Bir nevi aslında böyle çakarlı araçlar insanların da, bazı kişilerin kendini tatmin yöntemi haline gelmiş durumda. Sanki onu taktığı zaman kendisini daha üstün zannediyor. Daha böyle öne geçebilir zannediyor. Ya arkadaş, bunu takabilecek adamlar belli. İşte polisler, işte belli düzeydeki e, devlet görevlileri.
Evet.
Bunların dışında bu çakarı kullanamazsın. Cumhurbaşkanlığı korumaları veya işte bakanlık korumalarının Passatları var. Hatta onlar iki yüz kırklık Passatlar oluyor genelde. Onlar da aynen siyah, siyah camlı, çakarlı. E tabii o olmayacak. Başka hangi araba olacak? Ama bu adeta onlardan örnek alınarak bu siyah Passatlarda insanlar, aa siyah Passat, siyah camlı, bir de çakar takarım, onlar gibi gezerim mantığında, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Belki de bu tip araçların yüzde doksan beşi çakar takma yetkisine sahip değiller. Doğru mu Mustafa?
Doğru. Evet, kesinlikle. Mesela sıradan bir kişi çakar alıp, seyyar bir çakar alıp aracına takabiliyor. Yani yüzde ellisi diyelim, yüzde ellisi bunun gerçek. Yasal olanlar, polislerin kullandıkları, koruma araçlarını kullandıkları, devlet büyüklerinin koruma araçları, makam araçları, bunlarda takılı olanlar gerçek. Ama trafikte bilemiyorsunuz işte kimin gerçek, kimin sahte çakar kullandığını bilemiyorsunuz. Doğu ve Güneydoğu alanlarında da genelde hep siyah Passatları kullanıyorlar. Aşiret liderleri, aşiret üyeleri.
Doğru.
Herkes e, bu aracı daha çok seviyor. Bu aracın siyah olup bir ağırlığının olduğunu hissediyorlar içine bindikleri zaman. Kendilerini biraz daha böyle yüksekte görmeye başlıyorlar. Sonra çakar takıyorlar, siren takıyorlar. Yol istiyorlar. Yani doğru bir şey bulmuyorum ben bunları. Bunların e, tek tek kontrol edilmesi gerekiyor.
Bak Mercedes'te bile çok yok. Mercedes arabalarında. Ama bir şeyde yine çok fazla var. Ne o? Audi A altı.
A altılarda çok, evet.
Evet. A altıda da çok fazla.
Şimdi siyah Süper B'lerde de çoğalmaya başladı.
Hah, çok güzel. Bir de süper Superb'lerde var dediğin gibi.
Evet, şu anda onlardan da çoğalmaya başladı.
Bir de o var. Onlarda da var.
Var, onlardan da var.
Ama sıraya koyacak olsak bir numara Passat, iki numara Audi A altı, üç numara Skoda Superb diyebiliriz değil mi?
Passat kesinlikle. Audi kesinlikle.
Bu araçlar arkadaşlar, özellikle şu an içinde bulunduğumuz Passat'larda gerçekten insanın tüylerini diken diken ediyor. Sinirlerinin gerilmesine neden oluyor. İşte bu nedenle de bence belki de en antipatik araçlar arasında olmuş durumda.
İnsanlarda böyle bir ön yargı bence kesinlikle doğru.
Passat gerçekten itici. Siyah Passat'lardan bahsediyoruz kesinlikle.
Siyah. Yani ben Passat'ı da severim bu arada, onu da söyleyeyim.
Passat güzel araç ama siyah ve çakarlı araçlardan e, insanlarımız şu anda böyle bir tedirgin hale gelmiş durumdayız.
Bence aynen. Evet. Kesinlikle. Biz burada siyah çakarlı Passat'tan bahsediyoruz. Passat'a çok fazla ben açıkçası bir şey demek istemiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü sevdiğim bir araçtır. Passat her görevini güzelce yerine getiren gerçekten çok yönlü bir araç. Benim gözümde bu. Değer de kaybetmeyen. Ama tabii işte dediğimiz renklere, dediğimiz çakar özelliklerine vesaire geldiği zaman iş çığırından çıkıyor. Senin araba da bu arada tam bir makam aracı. Bak benim diz mesafesine şöyle rahatlıkla oturabilecek konumdayım. Ondan sonra burada ihtiyaç olabilecek her şey, işte not tutulabilecek vesaire, su, fıs fıs, parfüm ne varsa koymuşsun. Şurada ceketlik koymuşsun. Tam bir makam aracı Passat yani aracında.
Evet.
Araç bir altı dizel Comfortline değil mi?
Evet, bir altı dizel Comfortline.
Evet. Aşiret paketler de bu genelde Highline ve iki yüz kırklıklar ya da yüz doksanlıklar var ya, iki litre olanlar, bir de iki yüz kırklar zaten dört çeker.
Evet.
yüz doksanlıklarda da var galiba dört çeker bildiğim kadarıyla.
Var.
Hatta işte bu bakanlık korumaları falan hep o tip araçları kullanıyorlar. Hem yüksek güç hem de işte çeker farkı, dört çekerli vesaire. Bayağı canavar gibi arabalar kullanıyorlar gerçekten de.
Almanların Passat'ı en çok sattığı ülke Türkiye'ymiş.
Aynen doğru.
Dünya çapında en çok Passat Türkiye'de kullanılıyormuş.
Almanya'da da çok Passat var ama sedan göremedim biliyor musun? Her gittiğimde gördüğüm bu varyant dedikleri station vagonlar var ya.
Evet.
Almanya'daki vatandaş gidiyor station Passat alıyor.
Evet.
Ben de alsam onu alırım. Çok kullanışlı olur.
Benim başıma geldi şöyle bir şey mesela. Çakarlı araç kullanırken öncelerden. Ee, böyle giderken çakarın yandığı zaman arkasına yanaşıyorsunuz. Hani e, rahatsız etmiyorum ama insanlar artık yol vermiyor. Ne kadar bunaldılarsa, ne kadar sıkıldılarsa bu araçlardan yol vermemeye başlıyorlar bilerek ve isteyerek.
Değil mi? Gerçekse bile çakarı.
Tabii gerçekse bile e, kesinlikle yol vermiyorlar. Sağından solundan geçmeniz gerekiyor.
Eğer zaten resmi plakaysa, işte efendime söyleyeyim böyle bir konvoy şeklinde anlayabiliyorsun hiç olmazsa. Onlar daha saygılı davranıyorlar oradaki sürücüye. Normal böyle çakar takmaya e, yetkisi olmayan bir e, diyelim ki araçsa o daha böyle agresif davranıyor, selektörler atıyor, bir sağa geçmeye çalışıyor, bir bilmem ne, böyle salak salak aptal aptal hareketler yapmaya başlıyorlar, tamam mı? O beni mahvediyor. Normalde zaten çakar takacak görevi olan adam daha saygılı davranıyor.
Kesinlikle buna emin olabilirsiniz. E, konvoy halinde biz de defalarca gittik. Yoldan giderken zaten önümüzdeki insanlar bizi gördüğü zaman sağa güzellikle yanaşabiliyorlar. Hemen yol veriyorlar. Ama dediğiniz gibi böyle bu sahte çakar takıp da kendini tatmin eden bazı kişiler var. Onlar yola çıktığı zaman yol benim, sol şerit benim hevesindeler. Bir yol alma derdindeler. Selektör atmalar. Halbuki hiçbir aceleleri yok, hiçbir yasal şeyleri yok.
E, ama insanları tedirgin ederek gerçek çakar kullanan kişilere de saygısızlık ediyorlar. O yüzden insanlarımız gerçek çakar kullanan kişilere de yol vermeme gibi şeyleri yapabiliyorlar artık.
Aynen, aynen. Ya arkadaş yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi çakar takmaya yetkisi olduğu zaman bu şekilde bu düzeyde hızlı gitmeye de yetkisi var mı mesela yani? Onu merak ediyorum.
Şöyle şöyle söyleyeyim. Gerçekten yetkili, yani serbest olan çakar, devlette kullanılan çakarların yetkisi var. Bunlara devlet demiş ki bu kişinin geçiş üstünlüğü vardır. Bu kişi e, korunan kişidir. Koruyan korunan kişidir. Önünde öncüsü, arkasında artçısı vardır. Bu kişiler normalde hız sınırlarını da geçebiliyorlar. Geçme yetkileri var. Evet, iki yüz iki yüz gidebilir ama etrafındaki insanları rahatsız etmeden, kazaya sebebiyet vermeden. Çünkü bu insanlar suikaste uğrayabilir diye kırmızıda bekleyemez diyor mesela.
Hmm.
Yönetmeliğinde yazıyor. Bu kişi diyor devlet büyüğü, devlet, devlet adamıdır. Bu kişinin geçiş üstünlüğü vardır. Hız limitlerini de aşabiliyorlar. Kırmızı ışıkta da geçebiliyorlar. İstedikleri yere park da edebiliyorlar. İnsanları rahatsız etmeden, kazaya sebebiyet vermeden, kurallar çerçevesinde, kurallara uyarak,
Trafiği tehlikeye atmadan.
trafiği tehlikeye atmadan. Evet, kesinlikle ben de e, devlet büyüklerinden taşıdığım insanlar oldu ve bana söylediği şuydu: oğlum dikkatli git, çakarını açma, insanları rahatsız etme. Bunu diyen devlet görevli insanlar vardı bana. Birebir ben bunları yaşadım.
Gerçekten bu işi içine sindirmiş bir insan zaten bana sorarsan çakar bile taktırmaz.
Kesinlikle
Resmi araç şoförlüğü de yaptın yani anladığım kadarıyla.
yaptım. Evet, kesinlikle yaptım. Kullandığım araç e, kayıtlı bir araçtı. Çakar da serbestti, siren de serbestti. O şekil kullandım ama dediğim gibi ben bazı arkadaşlarımızın kullandığı gibi yapmıyordum mesela. Çakarı çoğunlukla açmadım. Çakarı her zaman açılmaz mesela. Yani yetişmeniz gereken bir yer olduğu zaman çok nadir bir şekilde kullanabilirsiniz. Devamlı açamazsınız. Makamınız araçtaysa kullanabilirsiniz. Makamınız araçta yoksa bu çakarı kullanamazsınız.
Heh, bak çok güzel söyledin. İşte bu. Resmi olarak bunu kullanabilecek bile olsa amacına göre kullanman gerekiyor.
Kesinlikle taşıdığın devlet büyüğü veya herhangi korunan kişi araçta ise çakarı kullanabilirsiniz. Ama araçta yoksa, polis de olsa, şoför de olsa kesinlikle yasak zaten. Bu yönetmelikte yazıyor.
Bak sen U çekerken bir şey söyleyeyim sana. Benim yurt dışında dikkat ettiğim bir nokta. İki yıl Amerika'da yaşadım. Yaşadığım dönemde bir olaya yetişmesi haricinde veya bir ne bileyim işte bir devriye görevi vesaire dışında polislerin hiçbiri çakarını kullanmıyor, biliyor musun? Ne zaman ki bir yere mesela birine takibe geçiyorlar, bir yere yetişecek, yolu açması lazım, geldiğini göstermesi lazım. O zaman siren ve çakar açmaya başlıyorlar.
Biz de resmen süs gibi geziyor insanlar yani aracın üzerine, resmi olsun olmasın. Sen çok güzel söyledin. Amacı dahilinde kullanılması lazım ve gerçekten o çakara ihtiyaç halinde kullanılması gerekiyor. Normalde onun bile, resmi aracın bile o çakarı açmaması gerekiyor değil mi? Ben onu anlıyorum.
Tabii kesinlikle yani e, makamı araçta olmadığı sürece kullanmaları yasaktır.
Bak ben bu konuyu neden yapmak istedim biliyor musun? Malum şimdi seçim yaklaşıyor. Ve insanların da gerçekten en gıcık kaptığı konulardan bir tanesi bu çakar mevzusu. Samimi söyleyeyim, buna birinin el atıp işi artık kökten çözmesi lazım. Çakara öyle cezalar gelmeli ki yetkisi olmayan ve bu nedenle kullanan kişilere, yani bunu kullanmaya cesaret edememeliler.
Yaptırımların ağır olması. Kesinlikle.
Öyle önüne gelen kendisini önemli bir insan zannetmemeli. Aa ben şuyum, aa ben buyum, bilmem neyim, cartım curtum. Kullanma arkadaş. Devlet sana veriyorsa kullanırsın. Onu da senin söylediğin gibi ihtiyaç dahilinde kullanırsın. Ama diğer adamı öyle bir yapmalı ki, öyle bir yapmalı ki o kişi o çakarı takmaya cesaret edememeli. Hadi bakalım, ben de şimdi bunu gerçekten bir kamu spotu <laughs> olarak böyle çıkartıyorum Mustafa ortaya. Söylemiş olayım. Bu konuda çok fazla video olmadığını biliyorum. Belki de hiç yok. Hiç olmazsa ben yapayım, bir farkındalık yaratayım, bir dikkat çekmek istedim açıkçası.
Yaptırımları ağır olması lazım, evet. İnsanların bir daha buna cesaret etmemesi lazım. Büyük cezalar olduğu zaman insanlarımız bir daha da yapmayacağına eminim.
Peki mesela şöyle bir şey başına geldi mi? Ne bileyim, çakarlıyken veya işte çakara resmi olarak kullanırken veya bu araçta veya bir başka araçta böyle durdur, durdurup böyle bir şey diyen oldu mu? Ne sıkıştırıyorsun? Ne oluyor? Bilmem ne falan filan. İnsanlar dediğin gibi artık ikisini ayırt edemez duruma geldiler. Her yerde böyle çakar enflasyonu olunca. Böyle bir şey başına geldi mi? Bir tepki oldu mu hiç?
Evet oldu, birkaç kere oldu. Hatta bir tanesi kırmızı ışıktaydı. Geçmek istedim ben. Çakarım yanıyordu. Hafiften sağa geçti, camını açtı, daha nereye gidiyorsun falan filan diye bana tepki gösterdi, bağırdı. Tabii biz soğukkanlı olarak özür dileyerek tekrar ben yoluma devam ettim. Böyle bir tepki.
Ama sen o zaman çakar yani kullanabilecek durumdaydın bir de, değil mi?
Tabii makam araçtaydı. Patron da kendisi de bana özür dile diye söyledi. Kendisinden özür diledim. Elimizi kaldırdık ve geçtik.
Bak ona rağmen bir de kendisi kullanma yetkisine sahip olmasına rağmen sen aslında şunu diyebilirdin.
Kesinlikle.
Ben resmi araç istediğim gibi kullanırım gibi ukala bir şey de diyebilirdin.
Bunu yapan arkadaşlarımız da çok tartışma bile çıkabiliyor. Ben defalarca şahit oldum. Polis arkadaşlarımız var. Onlar mesela e, tartışmaya girdiklerini biliyorum.
İnsanlar bunları sıkıştırdılar. Önümüzde gidiyorlardı çakarlı arkadaşlarım. Biz konvoy halindeydik. Yani yol vermemek için elinden geleni yaptı öndeki önde giden bir araç. Sıkıştırdı. iki defa sıkıştırdı çakarlı aracı. Passat'tı o da. Sonra polis arkadaşlar durdurdu bunu. Sonra tartışmaya başladı o kişi. Yol vermeyen kişi. Biz resmi olduğumuzu, görevde olduğumuzu söylememize rağmen halen bizimle tartıştı. Sonra tatlıya bağlandı, ayrıldık.
Ama bak işte bu hep neden biliyor musun? İnsanlar gerçekten çakarı yetkili kişilerin kullanabildiğine kanaat getirseler bu mevzu olmaz. Onu gördüğü an yoldan çekilir. Ne camını açar ne bir şey der. Ama açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Çakarlı araçların yüzde doksanının böyle adeta çakal gibi kullanıldığını düşündüğüm için ben de sinirleniyorum. Onun polis mi değil mi, yetkili mi değil mi olduğunu anlayamayıp bazen benim de yolunu kestiğim oluyor böyle kullanıcıların. Ama polise de denk gelmiş olabiliyorsun işte sizde olduğu gibi mesela yani.
İnsanlar şunu istiyor aslında. Çakarlı araçları kullanan arkadaşların daha sakin, hızlı değil de trafiği tehlikeye atmadan rahat bir şekilde kullansalar yolda verirler, saygı da gösterirler. Ama bazı arkadaşlarımız çok süratli kullanıyorlar. İnsanları tedirgin ettikleri için insanlar çok tepkili.
Kesinlikle. Kimse düşünmez o zaman. Aa tamam, yetkili geliyor çekil. Yetkili geliyor çekil. Nasıl ki itfaiyeye böyle insanlar yol açıyorlar mesela ambulansa.
Kesinlikle.
Ki ambulansa bile şey yapan insan var.
Ambulansa mesela.
Bazısı saygısızlığından, bazısı ne geldiğini anlayamıyor. Sadece normal bir çakarlı araç bile zanneden oluyordur.
Defalarca gündeme geldi bu. Defalarca haberlerde de yayınlandı. Ee, bir dönem başlıyorlar toplamaya. Sonra ama tekrar
Yine şimdi eski şeyine geldi değil mi?
eski aynı eski düzene tekrar yine geldi.
Peki mesela ne kadar cezası var şu anda?
Çakarın kullanma cezası üç bin küsürdü en son.
Caydırıcı mı peki yani? Değil değil mi?
Değil tabii ki.
Ben de biliyorum çok düşük bir şey. Şimdi hatırlamıyorum ama ekrana yazalım. Çakar kullanmanın cezası mesela ehliyetin alınması vesairesi gibi bir şey oluyor mu? Olmuyor değil mi? O kadar caydırıcı bir şey yok.
Arabayı bağlıyorlar. Onları söktürüyorlar.
Ha, bağlıyor, söktürüyor.
Bir de para cezası bu.
E, mobil olanlar da var bunların değil mi?
Kesinlikle.
Hatta sen benim için bir tane aldın.
Evet, bir tane getirdim.
Dış çekimlerde onlarla yaptık.
Evet.
Çakarlı yaptık. Arkadaşlar normalde çakar kullanılmıyor. O yüzden Mustafa'ya sarmayın lütfen. Ben burada bunun böyle güzel bir şekilde insanları özendirici bir şekilde öne çıkmasını zaten ben istemem. Biz sadece hani biraz daha gerçekçi olması için böyle bir şey yaptık. Normalde Mustafa'nın böyle bir şeyi kullanmasına da zaten şu anda yetkisi yok. Geçmişte çalıştığı dönemlerde olmuş ama şu anda öyle bir yetkisi yok. Bu araçta da yok öyle bir şey.
Yok. Şu ara, ara, aracımızda da yok zaten öyle bir şey.
Aynen.
Ben bakıyorum ne kadar üst düzey olursa olsun askeri korumalar, işte e, asker araçlar, işte general ne bileyim belli bir düzeye kadar olanlar trafiği çok az rahatsız ediyor. Neredeyse gözüme hiç çarpmıyor diyebilirim. Çakarlı bile görmüyorum onları, biliyor musun? Bak.
Evet, çok nadirdir. Onları çok nadir görürsünüz. Üst düzey bir paşa olmadığı sürece asla çakarlı araçlarla askeri personelleri göremezsiniz.
Onu bile görmek. Çok üst düzey gördüm. Açmışlar şeylerini mesela. İsmini getir işte üç yıldız dört yıldız üzerinde duruyor mesela şeyin, aracın plakanın üzerinde. Onda bile böyle iki üç koruma araçlı gidiyordu. Jammer'lıydı hatta vesaire. Ama onda bile çakar yoktu, biliyor musun? Kendi hallerinde gidiyorlardı.
Askeri personeller hız limitlerine kesinlikle çok iyi uyan kişiler. Paşaların bile araçları, üç yıldızlı generaller, onların araçları bile bayraklı olanlar var. Yani trafikte gördüğünüz zaman çok sakin giderler. Kimseyi rahatsız etmezler. O askeri personellerin düzeni çok iyi. Yani ben hiç denk gelmedim.
Kesinlikle.
Öyle çakarlı birkaç tane denk geldim. Ama kesinlikle kimseyi rahatsız etmeden çok sakin bir şekilde gittiklerini gördüm ve şahit oldum.
Aynen. Bu arada bu bir seri de olabilir ha. Böyle en gıcık kapılan araçlar, işte tüyleri diken diken edenler. Arkadaşlara da soralım. Arkadaşlar ne diyelim yani, böyle bir serinin böyle pratik bir ismi olsun bizim diğer serilerimiz gibi. Siz ne koyardınız bu serinin adını? Onu da söyleyin. Bir de şunu da söyleyin. Bu seride hangi tip araçlar yer alabilir? Yani işte biz Passat'ı koyduk veya işte Tuğralı Doblo veya işte ne bileyim senin aklına ne <laughs> geliyor başka böyle ilginç araç?
S beş yüz Mercedesler olabilir. <laughs>
Ha şeyler, S Mercedesler vesaire. Ya bir şey söyleyeyim, onlarda çok şey görmedim ya. Beni rahatsız etmiyor. Yani öyle e, gereksiz hareket pek yapmıyorlar yani.
Evet. Yapmıyorlar kesinlikle.
Yani şey diyebilirsin mesela, işte F otuzlarda çok rastlıyorum böyle, o da e, maksimum tavan bir özgüven var.
B M W'ci arkadaşlarımızda.
E, B M W işte F otuz kasalarda.
Evet.
Yani o grupta var açıkçası. Bu tip araçlar sizden de duyalım arkadaşlar. Ona göre o araçları da böyle farklı farklı zamanlarda bu yeni serimizde diyorum artık ama isim aklıma gelmedi. Sizin koyduğunuz seriyle devam ettirebiliriz belki. Bir şeyler söylemeye çalıştık. Farkındalık yaratmaya, yaratmaya çalıştık. Sana çok teşekkür ederim. Aracını bizimle paylaştın. Umarız videomuzda beğenmişsinizdir. Ayrıca bu tip videolarda gelmeye devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.